Hatay'da hobi olarak başladıkları yakma resim sanatı sayesinde tanışıp evlenen ve zamanla işlerinde ustalaşan Zeynep Naim Gülbol çifti eserlerinde hem aşklarını hem memleketlerini ahşabın üzerine milim milim işliyor. Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da Kurtuluş Caddesi'nde Habibi Neccar Camii, Kurşunlu Han, kiliseler, eski Antakya sokakları ve daha birçok tarihi mekanın yanı sıra unutulmaya yüz tutmuş meslekleri büyük zahmetle ahşaba işleyen sanatçı çift, hoşgörü kenti Hatay'ın adını duyurmaya çalışıyor. Gençlik yıllarında ağabeyinin mobilya dükkanında zigon sehpalara yakma resimli motifler çizen Naim Gülbol, bir süre sonra işini sanata dönüştürdü. Yakma resim sanatında zamanla ustalaşan ve tecrübelerini aktarmak isteyen Gülbol, yıllar önce açtığı kursta ders verdiği öğrencisi Zeynep'e aşık oldu. Kısa sürede evlenme kararı alan çift, aşkı buldukları yakma resim sanatını 31 yıldır birlikte devam ettiriyor. Bu mesleğe başladığında Türkiye'de birkaç kişinin çizim yaptığını ama günümüzde oldukça fazlalaştığını ifade eden Naim Gülbol şöyle konuştu.
Şimdi bir abimin bir atölyesi vardı. Bu şekilde dekor olarak bunu yapmaya çalışıyorduk. Daha sonra da ilerlettik. O şeyden başladık yani abimin atölyesinden. Yani haliyle yapan vardı ama parmakla gösterilirdi. Çok nadir, çok nadir ve çok az sayıda yapan vardı. Zorluğundan dolayı bunu tercih etmiyorlardı. Ama şu anda günümüzde bayağı yapan çıkıyor yani, her şehirde vardı. Vallahi tanışmamız işte o dönemlerde Zeynep Hanım'ın evine yakın bir yerde atölye açmıştım. O da resimlerini getirdi, çalışmalarını gördüm. Yetenekli olduğunu söyledim. Bu işi öğretebileceğimi söyledim. O da sevindi. Ve yani yaklaşık 30 sene iyi geçti. Bu şekilde başladı yani.
Yakma resim sanatçısı Zeynep Gülbol ise önce sanatına ardından da hocası olan eşine büyük bir aşk duyduğunu söyledi.
Peki, benim de daha önce resim merakım vardı. Bir dosyam vardı, kendi kendime kara kalem çalışmaları yapıyordum. Evimizin yanına taşınan bir atölyeyi ziyaret etmemle başladı. O zaman yakma resim hiç görmemişim, hiç tanımıyorum böyle bir sanatı. Ziyaret ettim. Naim Bey'le tanıştık o zaman. İşte kendi dosyamı bir ara getirip resimleri gösterince bu işi öğretebileceğini söyledi. İşte 31 yıldır bu işi onunla beraber yapıyoruz.
İşi öğretebileceğini söyleyince ben de kurs almaya başladım o zaman. İşte 92'de nişanlandık, 94'te evlendik. İki tane oğlumuz var. 95-96 doğumlu. 31 yıldır bu işi eşimle beraber yapıyorum. Yani çok severek yaptığımız bir iş. Yani aşkımızı, gönlümüzü tabii ki tablolarımızın üstüne çalışıyoruz. Elimizden geldiğince en güzel şekilde, en güzel tabloları yapmaya çalışıyoruz. Bu bir gönül işidir. Çünkü çok zor bir iş. Bazı çalışmalar birkaç gün, bazı çalışmalar birkaç ayımızı alıyor. Tabii bir işi sevmek lazım. Ortak bir yanınız olmazsa beraber bu işi yapamazsınız. Bu konularda çok şükür çok iyiyiz. Gönlümüzü, aşkımızı, sevdamızı, hem kendi sevdamızı hem Hatay sevdamızı tablolarımızda işliyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Elimizden geldiğince bu sanatı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Çünkü farklı bir sanat dalı, çok yaygın bir sanat dalı olmadığı için bunları yeni nesile aktarabilmek için elimizden geldiğince uğraşını veriyoruz.
Bu tablonun.